Hocam, son dakika duygularını alabilir miyim?
Hı. Bir üslup üslup var da bakalım. Bakalım ne olacak.
Peki şey, ben bunun heyecanı daha çok var bende. Böyle bir ilk benimle yaşıyor olmanın hissiyatı var mı?
Vallahi ilki milki yok aşkım yani şimdi sonuç olarak tek korkusu. <laughs>
İlk birlikte uçacağımız için ben çok heyecanlıyım. Ya ben uçtum daha önce ama kocamın ilki olmak beni çok mutlu ediyor. Tamam, ben tek gideceğim. Hayır yok. Biz az önce şeyi gördük. Level C beş Babba'yı gördük. Valla fotoğraf falan da çekilmedik. Dibimizdeydi, gözümüzdeydi. Hiç umursamadık değil mi kocam?
Aman onu çekeyim artık.
Şey onu evet. Valla dedim bir acaba gidip çekilsem mi? Karar vermeye çalışırken gitti zaten ama böyle
Dilencilere, dilencilere benziyor zaten.
telefonum gidiyordu. Şu araba kadar yakındı yani, böyle dibimizdeydi. Hiç takmadık.
Dedim yakın olsan olacak, dilencilere benziyor zaten. Üç tane dört tane sapla gelmiş buraya yapıyorlar özürlü gibi.
Bu arada yemin ederim, gerçekten yemin ederim beş saplardı. Aşırı kekolardı. Zaten öyleler de aşırı keko duruyorlardı. Normalde hayatta ben tanımam. Kocam tanıdı. Acaba o mu dedi de oymuş. Umursamadık.
E, Finans Bank'tan arıyorum da. kırk dokuz bin T L ödemeniz görünüyor ama bunun son ödemesi yaklaşıyor. Herhangi bir ödeme de görünmüyor şu an. kırk dokuz bin T L. Yani e, şöyle beş taksit olarak e, göndermeye çalışılmış ama bu tek çekim olarak almak zorundayım. Çünkü taksit e, yasak şu an bildiğiniz gibi. Yani şöyle e, biz de ben de sistemden şu an kontrol ediyorum, görebiliyorum bunu. E, ama maalesef e, bunu onaylanmamış beş taksit olarak. Tek çekim olarak almak zorundayız. Yani bilginiz olsun diye haber vereyim dedim. Son ödeme tarihi, kartınızın son ödeme tarihine bakıyorum şu an sistemden kontrol ediyorum. Ee, ayın yirmi birinde ödeme tarihiniz varmış, evet. Alo. Heh, ayın yirmi birinde son ödeme tarihi. Evet, evet. Bu ayın önümüzdeki ayın yirmi birinde. Maalesef, maalesef. Ee, elektronik olarak girildiği için bunu taksit, yani taksitlendirmemiz mümkün değil.
Biz öyle aldık o tamam mı?
Tamamdır. E, o zaman şöyle yapabiliriz. E, size I B A N atabiliriz. Bunu beş ayda kırk dokuz bin T L'yi e, taksit taksit o I B A N'a yatırabilirsiniz.
Ayın sekizine gelecek benim çocuk kızım. Şimdi olmaz diye damatla iki çocuk. Onlar da bugün Kıbrıs'a gittiler.
Hı. Yani şöyle
Şimdi Kıbrıs'ta onlar ödememe göre vereceğim bunları. Bunlardan çalışayım mı?
şöyle ki e, ayın altısına kadar e, şöyle ki sınırımız var.
Erken çok var.
Ayın altısından sonra eğer kalırsa e, şeyi aktarıyor. Yani otomatik e, karta yüklüyor. Bunu tek çekim olarak ayın yirmi birinde kesiyorlar.
Peki hepsini ödeyemezsem ne olur?
Yani hepsini ödeyemezsiniz. E, bunun e, yasal yolları olarak göz, e, baktığımızda e, hacize kadar yolu var.
Vallahi yapacak bir şey yok usta. Yani senin şey, senin suçun.
Tamam usta, o zaman ya, o zaman us, ustacığım o zaman yapacak bir şey yok.
Yok abi, hacızımı gelsin gelse gelsin, ben çünkü senin suçun harcamayayım.
Ya, tamam tamam, kalp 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 krizi geçireceğim.
Baba.
Tamam tamam, öldün iki dakikada.
Doğan sen misin?
<laughs> Başka kim var? <laughs>
Bana bak şimdi.
Kıbrıs hattımız.
<laughs>
Kıbrıs hattı. Video çektik sonra gelince izler, şey yaparsın, izler.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Lefkoşa Terminali'nde inmiş bulunuyoruz. Şimdi normal video çekmeyi unuttum, e, havalimanında. Hemen küçük bir anlatım yapayım. Kıbrıs Havalimanı'nda indikten sonra hiç hat problemi yaşamıyorsunuz. Direkt orada zaten Vodafone hattı var. Direkt oradan ben, e, bir haftalık kırk altı gigabayt internet olan bir paket aldım. O da yedi yüz liraydı. on bin S M S'i var ve üç yüz dakikası var. Gayet yeterli, iki kişi için aldık biz. yedi yüzdü. Eğer oradan hat almazsanız günlük üç yüz lira o-, bir ödemesi var. Haberiniz olsun. O yüzden mutlaka alın. Ee, onun dışında hemen bir toparlayayım kafamda. İndikten sonra, e, taksi ücreti Lefkoşa merkezde dokuz yüz lira. E, otobüs iki kişi üç yüz doksan. Biz o yüzden otobüse bindik. Biz son dakika otobüs kaçırdığımız için bayağı bekledik. E, otobüsün Lefkoşa merkeze gelmesi terminale de bir saat kadar tutuyor. Şimdilik bu kadar.